Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Buzdolabına kırmızı biber, kapya biberi közlüyorum. Ve ocağımda da patlıcan közlüyorum arkadaşlar böyle. Bunun ikisini bir doğrayıp güzelce buzdolabına koyacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Kışın hazır oluyor arkadaşlar. Bak, biberlerim közlenmiş hemen hemen. Ters çevirdim altlarının üstlerini bir. Bakın, çekirdeklerinden ayırdım, içini yıkadım, kuruladım. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğim tepside fırında közledim arkadaşlar. Patlıcanlarım da közlensin. Bunları bir poşete alacağım. Poşette buharıyla kabukları daha kolay soyuluyor arkadaşlar. Soyarken görüşelim. Evet arkadaşlar, ben patlıcanlarımı közledim. Şimdi onların kabuklarını soyuyorum. Közleyince bir poşetin içerisine koyup ağzını kapattığın zaman yumuşuyor. Kabuğunun soyulması daha kolay oluyor arkadaşlar. Biberlerimi de aynı şekilde fırında közledim. Kabuklarını soydum, doğradım videom çok uzun olmasın diye. Patlıcan ezmesi yaptığında, böyle yemeğini yaptığında hazır oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben aslında patlıcanlarımı salça kaynattığım zaman altında odun ateşinde közlüyordum. Güzel oluyordu ama bu sene ona fırsatım olmadı arkadaşlar. Bakın kabuğu çok çabuk ayrılıyor. Buharıyla yumuşuyor. Evet, bu şekilde sapından da ayırıyoruz. Şimdi bunları küp küp doğruyorum arkadaşlar. Şu şekilde doğrayıp Ben bütün patlıcanlarımı bu şekilde soyup doğrayacağım. Evet arkadaşlar, ben köz patlıcanımı ve köz biberimi hazırladım. Böyle buzdolap poşetlerinin içerisine yerleştiriyorum. Kullanacağımız kadar azar azar bu şekilde üst kısmına gelecek yere de biraz köz biber koyuyorum. Bu şekilde hazır oluyor arkadaşlar. Çıkartıp difrizden eridikten sonra şöyle düzeltliyoruz. Havasını alıyorum. Ağzına bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle düzeltiyoruz tekrar. Siz kişi sayısına göre sayısını şey, içine doldurduğunuzu ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Havasını aldıktan sonra ağzını sıkıca bağlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde.
Bakın ben bütün köz patlıcanlarımı ve biberlerimi bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben patlıcanlarımı ve köz biberlerimi bu şekilde hazırladım. Belki sizler de aynı şekilde hazırlayıp yapıyorsunuzdur ama ilk defa yapacaklara bir fikir olsun diye bu video çekmeye gerek duydum arkadaşlar. beş paketi çıktı. iki pakette böyle sade köz biber koydum arkadaşlar. Yemeklerde falan kullanmaya güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.